Evet bakalım. Bugünkü arkadaşlarımız ne getirmiş? Evet arkadaşlar 500 kişisiniz. Sadece 15 tanesini seçtik. Bakalım ne? Serviste en önde oturan kırmızı kazaklı kız çok güzelsin la.
<laughs> Eyvah, kırmızı kazaklı kız.
Doğan. Doğan nerede?
Burada var.
Son heceyle kaybettik
Bir dakika.
Ama sağda da bir tane var.
bizi ya.
Burada bir hanımefendi var.
İki var.
Hayır, burada temel olarak Doğan yazmış. Doğan nerede? Dur Doğan.
Aa.
Doğan bunu yazdım madem. Bir itiraftır. Bir mikrofon getireyim. Belki de kırmızı kazaklı kızı aramayabiliriz. Evet. Tamam.
Ya ben tahminimi biliyorum.
Doğan nereden geliyorsun?
Çorlu.
Çorlu'dan. Servisle mi geldiniz abi?
Evet.
Üniversite olarak mı?
Lise.
Lise olarak geldiniz.
Evet.
En önde kırmızı kazaklı bir kız mı oturuyordu?
Evet.
Hiç tanıyor musun?
Hayır, ilk defa gördüm bugün.
Hadi be.
Vallahi. <laughs>
Hiç böyle yanaşmadın da.
Yani serviste biraz muhabbet ettik sayılır.
Ne yaptın? Merhaba kırmızılım falan ya.
<laughs>
Neye konuştunuz bilmiyorum.
Yok öyle değil de hani böyle hani arkadaşlarımız ortaktı, onlar sayesinde biraz muhabbet ettik diyelim.
Muhabbet ettiniz. Şu an burada değil mi kendisi?
Evet. Ve size çok yakın.
Böyle arayıp bu... Bana...
<laughs>
Orada ya, orada, orada.
Var.
Oğlum.
Hayır bir dakika.
Abi programı izdivaç programına çevirdiniz ya. Lütfen. Lütfen arkadaşlar.
Kardeşim ne güzel böyle itirafta bulundun. İnşallah dönüş yolunda. Yani sen kimsin de itirafta bulunuyorsun demez.
İnşallah dönebiliriz.
Bundan sonrasına karışmıyoruz biz. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten gizli izdivaç var şu an burada.
Gerçekten var.
Çok çok. Hadi Doğan.
Kaynıyor burası bak, kaynıyor. Neler var neler.
Buradan Çorlu kaç saat? 2,5 saatte artık 3 adam da itiraf etmişsin. Bir şekilde konuyu bağlaman.
Abi 1,5 saat, 2 saatim var.
2 saatim var. Ya şu sen ne itiraf yapacak?
Tabii. Evet.
Çirkinleşecek ya da bu itiraf güzelmiş.
Hayır, kız şimdi onu deyince ben de bilmem ne falan, o da diyecek ki sana demedim ki. Hemen. Hemen oraya yatacak. Bana belli.
Çünkü 3-4 tane kırmızı kazaklı var şu an burada.
Var. Ama evet. Benim anladık.
Ben de anladım da neyse söylemiyorum.
Sana çok yakın abi dedi çünkü. Yani bu kadar da değil.
Bilinsin istedi. Evet.